İyi akşamlar sayın seyirciler. Vahiyden Hayata programında yine sizlerle birlikteyiz. Hocamız Profesör Doktor Sayın Mehmet Okuyan, 19 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tefsir Anabilim Dalı öğretim üyesi kendisi. Hocam bu akşam da sizinle birlikteyiz. Gün be gün anlatmaya devam ediyoruz. Bugün konularımızda neler var, hangi suredeyiz?
Evet. Bugün Araf suresinin başlayıp da bitiremediğimiz bir bölümü, yani 88. ayetten 206. ayete kadar ki son bölümü 9. cüzdedir. Ayrıca 9. cüzde Enfal suresinin de ilk 40 ayetlik bölümü vardır. Dolayısıyla bu programda inşallah bu iki sureden bazı ayetleri kardeşlerime hatırlatmak isterim. Araf suresinin ilk grup ayeti Hazreti Adem'le İblis arasındaki diyaloglardan müteşekkildir. Sonraki ayet grubunda işte hakkı hakikati yalanlayanları nasıl bir akıbetin beklediği ile alakalıdır. Sonra cennetliklerle cehennemlikler arasında yaşanacak bir takım konuşmalar var. Onlardan söz edilir. Sonra bazı peygamberlerin hayat kesitleri anlatılır. Hazreti Nuh'un, Hazreti Hud'un, Hazreti Salih'in, Hazreti Şuayb'ın hayat kesitleri anlatılır. Ondan sonra işte Hazreti Musa'nın kıssası başlar ve Hazreti Musa'nın kıssası uzun uzadıya devam eder. O kıssalarda nelerin anlatıldığını tabii böyle bir programda anlatma imkanımız yok. Fakat kıssalardan sonraki bölümlerde Araf suresinin mesela 157 ve 158. ayetleri çok önemlidir bu surenin. Niye önemlidir? Çünkü bu ayetlerde bir ümmetin peygamberiyle diyaloğu aslında düzenlenir. Hazreti Peygamber'in nasıl özelliklerle buluşturulduğu ve nasıl görevlendirmeye tabi tutulduğu anlatılır. Bir takım nitelikleri üzerinde durulur. Mesela der ki Allahu Teala: "Ellezîne yettebi'ûne rasûlen nebiyyel ümmiyye." Onlar, yani Allah'ın muttaki dediği insanlar, Resul, Nebi, Ümmi peygambere uyarlar. Hazreti Peygamber'in üç özelliğine gönderme yapılır. Bunlardan biri Resul, biri Nebi, biri Ümmi. Resul, Allah'tan aldığı bilgileri, belgeleri, hakikatin prensiplerini ümmete aktaran elçi demektir. Nebi, şerefi yüksek bir makamın sahibi olmak, ayrıca ilahi bilgilerden haberdar edilmek anlamına gelir. Nebi. Ümmi kelimesi de genelde bilinen haliyle işte okuma yazma bilmemek diye ifade edilir ama ümmi kelimesi aslında o anlama gelmez. Ümmi kelimesi Hazreti Peygamber'in el kitap denen Tevrat'ı bilmemesidir. Yani peygamber olmadan önce dini bir entelektüellik durumunda bulunmamasıdır. Din adına bir şeyler söyleyen, bir şeyler okuyan, bir şeyler yazan kişi olmaması anlamına gelir ümmi kelimesi. Bunun bir başka anlamı Mekkeli olmak demektir. Bir başka anlamı annesinden doğduğu gibi saf, tertemiz olmak demektir. Bir başka anlamı da ehli kitap dediğimiz Yahudi ve Hristiyanlardan bulunmaması anlamına gelir. Dolayısıyla Hazreti Peygamber üç özelliğiyle Resul, Nebi ve Ümmi sıfatlarıyla tanıtılır. Ama ondan sonra çok önemli bir bilgi var orada. Diyor ki Allahu Teala, "Ellezî yecidûnehu mektuben indehum fi't-Tevrati vel İncîli." Bu insanlar Hazreti Muhammed'in şimdi sayılacak diğer özelliklerini de Tevrat'ta da İncil'de de yazılı buluyorlardı. Yani Kur'an'ın indirildiği dönemde o gün o yörenin Araplarının ya da komşu milletlerin ellerinde bulunan Tevrat ve İncil'de Hazreti Peygamber'in hem adının hem bazı sıfatlarının yazıldığını söylüyor Allahu Teala. Şimdi bugünkü Tevrat ve İncil'de bunları bulamıyorsak bundan zorunlu bir sonuca ulaşırız ki eldeki mevcut Tevrat ve İncil'ler bazı bozulmalara uğramışlardır. Hele ki Hazreti Peygamberle ilgili bir takım tanımlayıcı bilgilerin mevcut Tevrat ve İncil'lerden bilerek çıkartıldığını söyleyebiliriz. Hani bilerek iddiası tespit edebileceğimiz, vesikalandırıp belgeleyebileceğimiz bir iddia değil ama neticede mevcut Tevrat ve İncil'lerde yoksa çıkartıldığı anlaşılıyor. Öyle ya da böyle.
Ama Kur'an işaret ediyor, orada var.
İşte diyor işte bu çok önemli bir ayet. Onun için bu ayet üzerinde durdum. Araf suresi 157. ayet. Ellezî, öyle bir peygamberdir ki Hazreti Muhammed, yecidunehu, onlar onu bulurlar, mektuben, yazılmış olarak bulurlar, fit Tevrati vel İncili. Yani yanlarındaki, indehum, yanlarında bulunan Tevrat ve İncil'de onun yazılı olduğunu buluyorlar. Vardı yani. Vardı, o gün vardı. Sonra başına ne iş geldiyse geldi. Artık Hazreti Peygamberle alakalı. Hatta İncil'de Hazreti Peygamber'in özellikle adının da yazıldığını Kur'an haber verir bize. Saf suresinin 6. ayeti. Orada Hazreti İsa'ya ait bir sözle diyor ki Allahu Teala: Ve izgâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail'e inni Rasulullahi ileyküm musaddikan lima ma'akum ve mübeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed.
Ben size ey İsrailoğulları, ben size yanınızdaki kitabı tasdik edici olarak gönderilmiş bir peygamberim ve adı Ahmet olan bir peygamberi müjdeleyiciyim. Ve mübeşşiran bir rasulin, bir peygamberi müjdeleyiciyim ki ye'ti min ba'di, benden sonra gelecektir. İsmuhu, adı da Ahmedu, Ahmet olacaktır. Hazreti Peygamber'in isimlerinden biri de Ahmet'tir. Hatta Fetih Suresinin 29. ayetinde Muhammedun Resulullah diye bir ifade vardır. Muhammed Allah'ın elçisidir. Vellezine ma'hu eşiddâ'u alel küffâri ruhamâ'u beynehum terâhum rük'an sücceden yebtagûne fadlen minallahi ridvâne sîmâhum fî vucûhihim min eseri sücud zâlike meseluhum fit tevrâti. İşte bu müminlerin ve peygamberin örnekliği Tevrat'ta böyle anlatılmaktadır diyor. Tevrat'ta da Hazreti Peygamber'in adının Muhammed olduğu yazılıdır. Hangi Tevrat'ta? Allah'ın indirdiği, İsrailoğullarına gönderilen o orijinal Tevrat'ta Hazreti Peygamber'in adı vardı. Nitelikleri de vardı. Üç niteliği: Resul, Nebi, Ümmi niteliği. Sonra başka nitelikleri daha var. Ne yapacak Hazreti Peygamber'in özellikleri nelerdir? Bir, Ye'muruhum bil marufi. İnsanlara iyiliği emredecek Hazreti Muhammed. 2. Ve yenhâhum anil münkeri. Onları çirkin şeylerden uzaklaştıracak. 3. Ve yuhillu lehumut tayyibati. Onlara temiz olan şeylerin helal olduğunu bildirecek. 4. Ve yuharrimu aleyhimul habaise. Çirkin, pis, kötü şeylerin de haram olduğunu bildirecek. Onlara haram kılacak. Yani peygamber bunu helal veya haram kılacak demek, Allah'ın ona bildirdiği şeyleri insanlara tebliğ edecek demektir. Dördüncü nitelik. Bir de ve yada'u anhum israhum vel aglalelleti kânet aleyhim. Onların üzerinde bulunan, yani insanların üzerinde bulunan böyle manevi, psikolojik şartlanmışlıklar, bir takım demir prangalar, demir halkalar boyunlarına geçirdikleri, kendi psikolojilerini bir anlamda kilitledikleri o manevi kilitlenmişlikleri söküp atacaktır. Hz. Muhammed'in en önemli risalet öğretilerinden biri muhataplarına kötülüklerden onları uzaklaştırabilecek bir bildirimde bulunmasıdır. 5 niteliğiyle Hz. Muhammed tanıtılıyor bu ayette. Araf 157. ayette ve bu niteliklerin hepsi, hem bu son 5 tanesi hem baştaki 3 tanesi Tevrat'ta ve İncil'de, orijinal Tevrat'ta ve İncil'de bulunan bilgilerdir. Hazreti Peygamber'i öyle tanıtıyor Allahu Teala. Sonra buyuruyor ki: "Fellezine amenu bihi ve azzaruhu ve nasaruhu vettebe'un nurellezî unzile ma'ahu."
O Muhammed'e, o peygambere iman edenler, onu destekleyenler, ona yardım edenler ve onunla indirilmiş olan nura, ışığa, yani Kur'an'a tabi olanlar ulaike humul muflihun. Kurtuluşa erecek olanlar işte bunlardır. Yani kurtuluşa erebilmenin yolu Hazreti Muhammed'i takip etmekten geçer. 158. ayette bu ifade emir kalıbında gelir. Fe aminu billahi ve rasulihin nebiyyil ümmiyillezî yu'minu billahi ve kelimatihi vettebi'uhu. İşte şu peygambere uyun ki o peygamber Resuldür, nebidir, ümmidir. Hem Allah'a hem onun bütün buyruklarına iman etmiş bir peygamberdir. Öyleyse vettebi'uhu, siz de ona tabi olun. Lealleküm tehtedün. Böylece ancak hidayete erersiniz. Hidayete erebilmenin ve bir önceki ayetin sonunda beyan edildiği gibi kurtuluşa erebilmenin yolu Hazreti Muhammed'i takip etmekten geçer. Başka dini öğretiler de olabilir. Ancak o öğretilerin doğru olup olmadığı işte bu ayetten de görüleceği gibi Kur'an'a uygunluk şartına bağlıdır. Kur'an'a uygun değilse burada bir insan unsuru, insan müdahalesi devreye giriyor demektir. Yoksa Hz. Musa'ya indirilen vahiylerle, Hz. İsa'ya indirilenlerle Hz. Muhammed'e indirilenler arasında fark olamaz. Çünkü aynı kaynaktan gelen bu bilgiler birbirinin zıddı bilgiler, belgeler, prensipler içeriyor olamaz. O itibarla bunu iddialı bir şekilde söylüyoruz. Başka öğretiler, hatta bu başka öğretileri Hazreti bizim peygamberimize nispet edilen rivayetlere bile uyarlarız. Yani peygamberimiz şöyle buyurdu diye aklına estiği gibi savurup duruyor bazıları. Niye öyle diyorsunuz? O söz Kur'an'a aykırıysa o söz peygamberimizin olamaz. Bir sözün din adına doğru ve geçerli olabilmesi o sözün Kur'an'a uygunluk ya da en azından Kur'an'a aykırı olmama şartına bağlıdır. Bu ayet, bu okuduğum iki ayet bu noktada kardeşlerime özellikle hatırlatmak istediğim iki ayet.
Hocam son 5 dakikamız kaldı bugünlük ama aklıma şu geliyor şimdi anlattığınızdan. Daha önceki programlarımızda anlatmıştınız. Kur'an'ın koruyucusu olarak net bir şekilde kendisini gösteriyor Yaradan.
Evet. Hicr suresi 9.
Şimdi burada önceki kitaplarda olduğu söylenen şeyler var ama bugün göremiyoruz.
ayet. Evet.
Bunun üzerine mi koruyucusu olduğunu ve değiştirilemeyeceğini söylemiş acaba?
Aslında Allahu Teala'nın Kur'an'ı koruması, orada koruyucusu biziz dediği o ifadede geçen kelime Kur'an değil. İnna nahnu nezzelne zikre. Zikir. Zikir gerçeği hatırlatmak demektir. Gerçeği hatırlamak. O anlamda Allah'ın bütün vahiylerinin birer adı da zikirdir. Allah Tevrat'ı da İncil'i de bana göre korumuştur. Nasıl korumuş? İşte bu kitaba ayetleştirerek. Yani o kitapların orijinallerinde bulunanlar zaten bu kitapta vardır.
Bunu korudu da onları niye korumadı? Hayır, onlar da korundu. Nasıl korundu? İşte arı duru tertemiz haliyle bu kitabın içerisine alınmış olmakla Tevrat'ta, İncil'de, Hazreti İbrahim'e de, Hazreti Adem'e de, Hazreti Nuh'a da, diğer peygamberlere de verilen prensipler bu kitabın ayetleri olmaları itibariyle korunmuşlardır. Bakın çok net bir ayet söyleyeyim bununla alakalı. Sorunuza da cevap olsun. Şuara suresi var Kur'an-ı Kerim'de, 26. sure. O surenin 196. ayetinde 192-196 arasında Allah Kur'an'ı tarif ediyor orada. 5 ayette Kur'an nasıl bir kitaptır diye tarif ediyor. En sonunda diyor ki ve innehu lefi zübüril evvelin. Kur'an öncekilerin ilahi mesajlarında da vardı. Yani Kur'an önceki ilahi mesajların tersine, zıddına şeyler getiren bir kitap değil. Onların, milletin gizlediği, sakladığı, ilan etmediği hakikatler Kur'an'da apaçık ortaya serilmiş ve insanların her birinin bu hakikatleri duyması, bilmesi böylece Kur'an'ın içerisinde ayetleştirilmiş olarak hepsi muhafaza edilmiş, hepsi korunmuştur. Kalan tahrif edilmişlikten söz eden ayetler var. Hem Bakara suresinde var, hem başka surelerde var. O nedir? Onunla insanların vahye müdahale etmek, onu gizleme anlamında, bazen kelimelerini değiştirme anlamındaki müdahaleleridir. Ama bu kitap işin esasını getirdiği için bunun korunması demek, onların da korunması demektir. Otomatik olarak. Tabi bugünün Hristiyanı ve Yahudisi bunu kabul etmez.
Tabii.
O der ki bizim kitap bozulmamıştır filan bilmem ne. O kendine göre bir takım iddialar ortaya koyacaktır ama biz bir Müslüman olarak ve Allah'ın bütün peygamberlerine aynı prensiplerini indirdiğine inanan insanlar olarak ilahi prensiplerde böyle bir yazboz tahtası mantığının bulunmadığını özellikle ifade ederiz. Allah bu vahyi korumakla önceki vahiyleri de otomatik korumuş demektir. Diğer insanların müdahaleleri böylece deşifre edilmiş ve nerede hangi konularda insanların işin içini karıştırdıkları anlaşılmıştır. Hazreti Peygamber'i anlatan ayetlerle ilgili bölümleri demek ki gizlemişler, tahrif etmişler.
Hocam bugünlük süremiz doldu maalesef.
Bugün gibi aşikar.
Enfal'e geçemedik.
Bir ayetin numarasını söyleyeyim.
Buyurun.
Hiç olmazsa Enfal'e geçemedik. Araf suresinde 187. ayet, 188. ayetler var. Kardeşlerimden rica ediyorum. Bu kıyamet alametleriyle alakalı bir sürü esip savuruyor sağda solda insanlar. Şu 187, 188. ayetleri bir okusunlar. Bakalım kıyametle alakalı Kur'an ne diyor, onlar ne diyor? Bir karşılaştırma yapsınlar, bir mukayese yapsınlar. Hiç olmazsa iki ayeti de bu vesileyle ifade etmiş olalım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Vahiyden Hayata'nın bu akşamlıkta sonuna geldik. Yarın akşam yeniden birlikte olmak dileğiyle.